Beyaz bayrak kaldırıldı. İndi bayrak. Start verildi. Road of Sky çıkışta 3 boy geride kaldı. 6 numaralı Entravista'da 1,5 boy rakiplerinden geç başlayabildi yarışa. Koşunun liderliğini dıştan yaptığı ataklarla 9 numaralı San Sebastian aldı. Bir boyda fark yaptı. İkincilikte 3 numaralı Agassi var. Agassi'den 4 boy kadar geride 10 numaralı Deep of the Wind. Ondan 1,5 boy geride 13 numaralı Hodri Meydan. Hodri Meydan'ın 1 boy gerisinde dışta 14 numaralı Semoş'un kızı var. Semoş'un kızının hemen yanında 5 numaralı French Cadet 2 boy kadar geride dış kulvarda. 12 numaralı Gabardino. Gabardino'dan yarım boy kadar geride 7 numaralı Minigun sırasıyla Safkanlar 1000 metre start yerine yaklaşıyor. 9 numaralı San Sebastian 2-2,5 boy farklı önde. İkincilikte 3 numaralı Agassi var. Agassi'nin 2,5 boy gerisinde iç kulvarda üçüncülükte 10 numaralı Deep of the Wind dışında 13 numaralı Hodri Meydan 1 boy kadar geride. İç kulvarda 5 numaralı French Cadet yarım boy kadar gerisinde, dışta 2 numaralı Barco Blanco, daha sonra 7 numaralı Minigun sırasıyla Safkanlar son 800 metreye de giriyor. 9 numaralı San Sebastian 2 boy farklı lider. 3 numaralı Agassi yine ikinci sırada. 2 boy gerisinde iç kulvarda 10 numaralı Deep of the Wind. 1 boy kadar gerisinde dışta 13 numaralı Hodri Meydan. Onun 1,5 boy gerisinde iç kulvarda 5 numaralı French Cadet, dışında 2 numaralı Barco Blanco, yanında 7 numaralı Minigun. Daha sonra 8 numaralı Bisevgenya ve 1 numaralı Fiji sırasıyla Taylar düzlüğe çıktı. 9 numaralı San Sebastian son 400 metreye de yarım boy farklı önde girdi. Ortadan 10 numaralı Deep of the Wind, dışından 3 numaralı Agassi atağa kalkan safkanlar yine de son 300 metreye önde girmeyi başarıyor. San Sebastian dışarıdan gelen 10 numaralı Deep of the Wind şimdi onu yakaladı. Son 200 metreye girilirken dışarıdan gelen Deep of the Wind öne geçmeye çalışıyor. San Sebastian da bırakmamaya son 100 metre. İçeride San Sebastian direniyor. Deep of the Wind geliyor. 10 numaralı Deep of the Wind kazanıyor. 9 numaralı San Sebastian ikinci oldu. Üçüncülük için 5 numaralı French Cadet ve dışarıdaki 13 numaralı Hodri Meydan potoyu beraber geçti. 3 numaralı Agassi ise 5. oldu. 10 numaralı Deep of the Wind Ayhan Kurşun'la kazandı.